Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Şok Market'teyim. Şok Market'e hangi yeni ürünler gelmiş hep birlikte gezip bakalım. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle kapaklı kristal sürahi çeşitleri gelmiş. 1 litre. Şöyle renkleri de var. Bir arkada bir rengi daha var şöyle. Bunun fiyatı 119 TL. Şunun bir de şöyle açık halini de göstereyim. Şu şekilde. Kapaklı böyle. Şöyle beslenme kabı var. İçinde yine çatal, kaşığı da var. Bunun fiyatı 69,95. Şöyle bir rengi de var. Şöyle borosilikat cam matara. Bunun fiyatı da 149 TL. Çelik şöyle sütlük var. Bunun fiyatı 119 TL. Şöyle bir de küçük cezve. Bunun fiyatı da 99,95. Kumsalın tava çeşitleri var. Bunun fiyatı 349 TL. Şöyle var. Şöyle kapaklı set organizer çanta var. Bunun fiyatı 299 TL. Ve şöyle küçük kapaklı set organizer. Bunun fiyatı 199 TL. Şöyle kadın pijama çeşitleri var. Şöyle. Bunun fiyatı 399 TL. Kadın kadife alt pijamaları da var. Şöyle. Bunların fiyatları da 199 TL. Kadın babet kuzu kumaş babetler. Ve şöyle. Bunların fiyatı 149 TL. Şöyle kadın çorapları. Bunların fiyatı 29,95.
Şöyle bambu kapaklı mini cam tencere var. Bunun fiyatı 99,95. Şöyle bir de Asonik şarj edilebilir su pompası. Bunun fiyatı 139 TL. Kumsal'ın böyle bir de tencere çeşitleri var. Bu 24 santimlik. Bunun fiyatı 449 TL. Bir de karnıyarık tenceresi var. Onun fiyatı da 449 TL. Cem'in şöyle bir balık tavası var. Bunun fiyatı 449 TL. Şöyle bir ekmeklik var. Tamam. Tamam, anladım. Böyle cam kulplu. Yine bunun da pasta tabağı var. Şöyle. Kahve bardağı ikili. Bu böyle ikili. Paşabahçe'nin böyle plastik kapaklı cam. İki bölmeli saklama kabı. Bunun fiyatı 69,95. Kütahya'nın şöyle porselen çeşitleri var. Bunlar böyle tekli ürünler. Bunların fiyatı 49,95. Şöyle pasta tabağı var. Bir de şöyle kasesi var. Paşabahçe'nin şöyle su bardakları var. Bunlar da 22,95. Şöyle üçlü bavul organizer çeşitleri var. Bunun fiyatı 149 TL. Şöyle peluş kulaklık var. Bunun fiyatı 129 TL. Burada da böyle toka çeşitleri var. Şöyle saç açma fırçası. Bunun fiyatı 49,90. Şöyle kalpli terlik çeşitleri var.
Şöyle pembe renkli, bir de kırmızı renklisi var. Bunun fiyatı da 159 TL. Has Cevher'in şöyle üçlü çelik tencere seti var. Bunun fiyatı 1699 TL. Şöyle tik tak dörtlü tava seti var. Kulpu çıkarıp takmalı. Bunun fiyatı da 1499 TL. Şöyle. Arzu'nun şöyle el blender seti de var. Bunun fiyatı da 1799 TL. Yine Arzum'un tost makinesi de var. Bunun fiyatı da 1499 TL. Şöyle Arzum marka Bonjour filtre kahve makinesi. Bunun fiyatı da 1799. Bir de Sinbo'nun Espresso kahve makinesi var. Bunun fiyatı da 2999 TL. Şöyle Sinbo marka ısıtıcı var. Bunun fiyatı da 549 TL. Şöyle ikili renkli saklama kapları. Ve böyle yuvarlak olan da var. Böyle iki renk bu da. Bunun fiyatı da 100 TL. Şöyle vakumlu cam saklama kabı var. Bunun fiyatı da 39,95. Bir de şöyle bir turşu kabı var. 1400 milimlik. Bunun fiyatı da 50 TL. Şöyle bir makarna süzgeci. Bunun fiyatı 99,95. Çocuklar için böyle oyuncak kutuları. Bu erkek çocukları için. Bir de böyle kız çocuğu için olanlar. Bunun fiyatı 99,95. Bir de böyle yine onun çöp kutusu. Erkek çocuğu için de böyle uzaylı, astronotlu. Bunun fiyatı da 49,95. Böyle yapraklı kare tepsi. Bunun fiyatı 249 TL.
Paşabahçe'nin şöyle bir saklama kabı var, cam. Bunun fiyatı 74,95. Şöyle cam pipetli. Bardak da var. Şöyle bardak. Bunun fiyatı 129 TL. Şöyle köşe süzgeci. Bunun fiyatı 399 TL. Böyle metal kaşıklık. Şöyle peluş kadın kalın taban terlik. Bunun fiyatı 119 TL.